Kaçınılmaz gerçek her yarışmada olduğu gibi esas kaybetmek vazgeçmek.
Bu kadar işkence olamaz yani. Haftalar
Kaçınılmaz gerçek her yarışmada.
Bazı çiçekler
Ama bizim de hayallerimiz var yani biz de bir yerlere doğru gitmek istiyoruz.
Kendi akıl sağlığımı yitirmezsem bunu bir şekilde düzelteceğiz çünkü
Çalışıyoruz, çabalıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor.
Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Hayatın gerçeği bu.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yasa doymuş bir hayat bırak arkanda bize kalan yara. Unut.
Teknik direktör ya da sportif direktör olarak sizin ilk bakışınız ne olur ben merak ediyorum.
Ben Fenerbahçe'deki bu denklemin içinde yokum. Bu kadar net. Yani çok
akıl sağlığımı yitirmezsem bunu
şey çalışıyoruz, çabalıyoruz, bir şeyler söyleme
bir şekilde düzelteceğiz çünkü kaçınılmaz gerçek her yarışmada olduğu gibi
ama olmuyor.
Bazı çiçek
yarışmada olduğu gibi kaçınılmaz gerçek her yarışmada kaçınılmaz gerçek her yarışmada olduğu gibi esas kaybetmek vazgeçmek.